Dolberg, Dzeko karşılıyor Fred.
Vlog 2. bölüme hoş geldiniz. Bugün kafeye gidip yazılım çalışacağım. Ardından ekstra şu an bilmiyorum ne yapacağımı, <laughs> doğaçlama bir şekilde aktiviteler yapıp günümü sizlerle paylaşacağım. Hazırsanız başlıyoruz. Evet, şükür artık bir kaliteli kablosuz mouse aldım. Diğerleri çok ses çıkarıyordu ve şarjı hızlı bitiyordu, artık şükür. Şöyle bir Logitech mouse'um oldu. Bu sponsor videosu değil tabii. Böyle bir dursun, bir bakalım. Bayağı. Bir şu var. Bu var. Bir de bu var. Temiz abi, temiz. Evet, çıktık. Şimdi kafeye gidiyorum. Gördüğünüz üzere bir dashboard tasarlıyorum. Annem soğuk baklava yaptı. Güzelce yiyeceğim. Bir de Fener maçı var.
Jose Mourinho Şampiyonlar Ligi kazanırken o 21 yaşında bir futbolcuydu. Bugün teknik direktör olarak karşı karşıya geldiler. Thorgan Hazard.
Soğuk baklava yiyerek maç izliyoruz.
Angulo orta yaptı Kostic'ten topu ağlara gönderdi.
Kanka yemin ederim bambaşka bir topçu.
O klasikleşen gol sevincini Orta Hazard, Dolberg, Dzeko karşılıyor Fred.
Termosumu hazırladım, Nescafe koydum, bir de bardağımı aldım. Şimdi kütüphaneye gidip çalışma vakti. Ben normalde vlog çeken bir insan değilim ama kız arkadaşım deyince sinirleniyor. Sevgilim bu konuda bana, sevgilim o da başladı vlog çekmeye kendi kanalında. Eskiden çekiyordu, yeniden başladı. Benim de canım çekti açıkçası. Neden olmasın dedim. İnşallah güzel gideriz.
Yoğun çalıştım bu sefer. Eksikleri tamamladım. Şimdi eve geçiyorum. Yemek yiyeceğim. Evdeyim arkadaşlar. Ufak bir atıştıracağım. Evet, günü noktalıyoruz. Bir dahaki vlogum kuzenlerle gelecek inşallah. Yarın projeye yoğunlaşacağım için bugünlük vlogu noktalıyorum. <laughs> Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.